Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Tabii camia olarak çok sıkıntılı ve üzüntülü bir süreci geçiriyoruz. Ee, önce Atabey'in babasının geçen hafta Bandırma maçı öncesindeki vefatı. Daha sonra diyetisyenimiz İlker'in yine böyle ölümden döndüğü bir kaza. Sonrasında e, yani bizim için çok şey ifade eden, Kocaelispor için birçok hizmette bulunmuş, işte işini gücünü bırakıp, zamanını, parasını harcayıp bu takımın yükselişinde Süper Lig'e çık, e, birinci Lig'e çıkmasında çok önemli e, rol oynamış. Bu seneki takımın performansına olumlu derece katkı yapmış. Bu takımın oluşması için çok büyük emekler harcamış. Yol arkadaşımız, dostumuz, kardeşimiz, çok sevdiğimiz tabii Ekrem Can'ı kaybetmenin açıkçası çok üzüntüsünü yaşadık. Ee, tabii sonrasında e, hani bu acılardan tabii bir şekilde kurtulmamız, tekrar hayata dönmemiz e, gerekiyor. Bunu da e, yapabileceğimiz en iyi e, ortam işte futbol sahası. Dolayısıyla bugün tabii e, buraya kazanmak için gelmiştik. Tabii aslında hani sıkıntılı günler geçiriyoruz derken ben e, maç öncesinde bu maç konuşmasıyla alakalı böyle birkaç nokta vardı, önemli nokta vardı. Onlardan bahsetmek istiyordum. Çünkü bugün futboldan da böyle bahsedilebilecek çok güzel de bir ortam yok. Ee, hani biz sıkıntılı bir dönem geçiriyoruz diyoruz ama aslında dünya da sıkıntılı bir dönem geçiriyor. Bugün e, yine sabah şöyle bir haberlere göz attım. Maalesef Gazze'de İsrail'in katliamı çok şiddetli bir şekilde devam ediyor. Ve maalesef bütün dünya e, bu katliama sessiz kalıyor. Orada aslında ufacık bebeklerin işte e, atılan bombalar sonucunda ölmesi, savunmasız insanların katledilmesi, yaşlı e, ve işte eli ayağı tutmayan insanlara yapılan zulümler, Yani şunu çok samimi söylemek istiyorum ki e, bu sessiz şekilde izleyen bizler de dahil olmak üzere dünya bunun hesabını bir şekilde verecek. O atılan bombalar, o sıkılan mermiler aslında herkese atılıyor. Herkese sıkılıyor. Yani bu kadar insanlıktan uzaklaşmış, vicdanı körelmiş e, ve e, şeyini e, yani bu olaya isyan duygusunu kaybetmiş bir dünyanın ben ayakta durabileceğini düşünmüyorum. Dolayısıyla Allah'a şu şekilde yalvarıyorum. Ne olur artık iyiler, iyiler kazanmaya başlasın. İyiler ayakta dursun. Bu doğrultuda tabii, bu doğrultuda bu katliamı bir kere daha lanetliyorum sonuna kadar. Bir e, bu dünyada yaşayan bir insan olarak da işte şu anda yapabileceğimiz bu. Bir şekilde isyan ediyorum. Ama e, o sessiz kalan, hatta e, bu katliama destek veren e, insanları da e, ayrı bir şekilde e, lanetliyorum. Bunu söyledikten sonra bir önemli noktaya daha değinmek istiyorum. Ee, işte geçen hafta bir hakem arkadaşımız, ki ben şiddetin e, her türlüsünü azından çoğuna kadar e, istemeyen ve e, lanetleyen bir tarafım vardır. Hayata bakışımda bu, bu önemli bir yer tutuyor. Tabii hakem kardeşimizin, Halil Umut Meler kardeşimizin uğradığı o e, saldırıyı, onu da e, tabii hiç, yani bundan sonra inşallah öyle bir şeyin olmaması da en büyük dileğim. E, tabii ciddi tepkiler oldu ki haklı tepkilerdi bunlar. E, yani bu türlü şiddetten bizim bir şekilde toplum olarak uzaklaşmamız lazım. Şimdi e, tabii hakem kardeşimize yapılan şiddete işte futbol popüler bir olay. E, toplumun her kesimi şey yaptı, e, tepki verdi. E şimdi bakıyoruz hemen hemen her gün sağlık çalışanlarına, doktorlara, hemşirelere, hasta bakıcılara, bırakın yumruğu, e, silahlar, öldüresiye e, dayaklar, e, bıçaklar, e, orada yani aklı hayale gelmeyecek şeyler yapılıyor. Buna da tepki gösterin. Öbür tarafta işte e, okulda öğretmenlere yapılan saygısızlıklar, buna da tepki gösterelim.
Sahada oyunculara, işte hocalara, hakemlere yapılan tepki, buna da e, biz isyan edelim. Ama e, şu işi şuraya getirmeye çalışıyorum. Yani biz e, insan olarak anlayışımızı, hoşgörümüzü, e, biraz daha ağır konuşacağım. Maalesef e, vicdanımızı kaybettik. Kaybettik yani bu toplumun her kesiminde bu şeyi yaşıyoruz, sıkıntıyı yaşıyoruz. İşte futbolda da yaşıyoruz, siyasette de yaşıyoruz, sanatta da yaşıyoruz, ticarette de yaşıyoruz. İnsan olmayı unuttuk. Ee, Allah inşallah böyle bir şeyi bize yaşatır. Tekrar insan olma, insan olma duygusuyla alakalı e, yeniden böyle bir e, insana dönme gibi bir e, şeyi, e, olayı yaşarız. Ki o zaman ancak e, biz yaşadığımız hayattan keyif almaya başlayacağız.